Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. İyi bir hafta diliyoruz. Dileriz güzel haberler alacağımız bir hafta olur. Hemen hızlıca gündemlerimize geçelim. Uzun bir süre artık bunu konuşacağız. Çözüm süreci vesaire, terörsüz Türkiye, kim nasıl adlandırıyorsa. PKK beklendiği gibi kongresini topladı. 5-7 Mayıs tarihleri arasında toplanmış. Bu arşiv bir fotoğrafı yanıltmasın. İşte KCK Yürütme Konseyi hadi başına da sözde konarak söyleniyor ya. Ancak bir açıklama yok. Hani silahları bıraktı, kendisini feshettiğini ilan etmesi bekleniyordu. Bu gerçekleşmedi. Demirel diyor ki bir sorun yok. Öcalan'ın çağrısı üzerine devam ediyor süreç. İşte komitelerden raporlar gelecek, çalışacak. Kimilerine göre en son Öcalan'ın görüp onay verdikten sonra ilan edileceği söyleniyor. Silah bırakmayla alakalı olarak tartışılan konulardan bir tanesinin PKK'nın işte uluslararası gözlemciler ve Birleşmiş Milletler gözetiminde silahları bazı noktalara bırakma arzusunda oldu ki bu da uluslararası bir meşruiyet demek. Türkiye'nin pek, devletin pek arzu etmeyeceği bir durum bu. Silahları nasıl bırakacağı da bir tartışma konusu. Ayrıca işte infaz düzenlemeleri, umut hakkıydı, Türkiye'ye döneceklerin durumu gibi konularında netliğe kavuşturulmasını talep ediyorlar. Ankara temkinli, zamana yaymadan dolayı Hakan Fidan bekleyelim, sonuçları görmek için belli bir süre ihtiyacımız var demişti. MİT'in daha olumlu baktığı gelen kulisler, gazeteci meslektaşlarımızın aktardığı haberler arasında Öcalan konferansa, kongreye katıldı mı katılmadı mı, kimileri işte daha önce İmralı'da kaydedilen video izletildi diyenler var. Uydu telefona katıldı, 37 dakikalık konuşma yaptı deniyor. Bu noktada tam bir teyit yok ama teknik imkanlarla iletişim kurulduğu konusunda Pervin Buldan'ın bir açıklaması vardı. Dediğimiz gibi bu çözüm süreci işte meclise gelecek düzenlemeler, anayasa değişikliği ki AKP'nin esas istediği özellikle Cumhurbaşkanlığı seçim sistemi vesairesinde değiştiği bazı konularda DEM'in de desteğine ihtiyaç var. O yüzden yakında bütün bunlar gelir, görürüz bakalım ne istiyorlarmış belli olur ama bazı şeylerin kapalı kapılar ardına gittiği, daha sonra kamuoyuna açıklandığı belli bir yol haritası üzerinde ilerlediğini de söylemek mümkün. Özgür Özel hafta sonu Van'daydı. Kimilerine göre güzel bir kalabalık vardı, coşkulu bir şekilde karşılandı. Kimilerine göre DEM'in iktidarla beraber yürüttüğü bu pazarlıklar, işte çözüm sürecinden dolayı da bir mesafe olduğu da bazı Van'a giden gazetecilerin aktardıkları. Özgür Özel'in dün Anneler Günü mesaisi vardı. 32 anneyi arayarak Anneler Günü'nden dolayı tebrik etti. Hemen hemen toplumun her kesiminden insanlar vardı. Birazdan olmayanları söyleyeceğim. Meral Akşener'i de aramış Özgür Özel. Daha önce Meral Akşener ablam abla deme bana diyerek Özgür Özel'e sistemde bulunmuştu. Selvi Kılıçdaroğlu'nu da, Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşini de aramış Özgür Özel.
Kimleri aramamış tahmin edeceğiniz gibi. Sevinç Çakır kim? Murat Çakır'ın annesi. Kursiyer Teğmen 15 Temmuz'da hiçbir yetkisi görevi olmadığı halde müebbet hapis cezası alan askerlerden biriydi. Sevinç Çakır biraz ironik olarak Özgür Özel'in daha önce Şenyaşar ailesini ziyarete geldiğini, önünden geçip selam bile vermediği korktuğu anı hatırlatıyor. Hani ya hep beraber ya hiçbirimiz sloganında gönderme yaparak bir şekilde sistemini iletmiş. Bunu da biz de iletmiş olalım. Ekrem İmamoğlu, Erdoğan'ın muhalefet normalleşmeli artık Özgür Özel suç örgütüyle arasına mesafe koymalı, onun güdümünden çıkmalı diyerek Silivri'deki suç örgütünü, Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarını kastetmişti. İmamoğlu, sizin Türkiye'den göremediğiniz ama yurt dışından bizim gördüğümüz bir tweetinde sen de gayet iyi biliyorsun ki ortada ne suç var ne de bir örgüt, ne TUP var, turp var ne de heybe diyerek uzun bir tweet attı. Ben ilgili kısmını aldım. Bu arada İmamoğlu'nun başka hesaplarına da yasaklar gelmeye başladı. İmamoğlu'nun mesajlarını paylaşanlara da engeller geliyor. Bir iletişim sıkıntısı İmamoğlu'nun devam ediyor. Bu arada CHP bu hafta her çarşamba İstanbul'da, hafta sonu da Anadolu'da bir miting yapıyor. Çarşamba günkü miting Silivri'de olacak. 19 Mayıs'ta da pazartesi günü İzmir'de olacak. Büyük bir buluşmaya hazırlanıyor CHP diyelim. Ve hafta sonu <laughs> gelen komik bir haberi tekrar hatırlatalım. Devlet için kavgaya girdiğinizde sadece kurşun yemiyorsunuz. Aynı zamanda da zehirleniyorsunuz. Hakan Fidan dün televizyonda katıldığı programda zehirlendiğini söylemişti. İşte 4-5 yıl oluyor dedi. İşte civa, ağır arsenik ve civa ile zehirlenmiş, tedavi görmüş aktardığına göre. Sunucular ne oldu, FETÖ'cüler mi zehirledi diye gaz verdi ama işte uydurduğu için çok da fazla ayrıntıya girmedi. Yurt dışında olduğunu ima etti. Turan Çömez de gönder bakalım raporunu bir bakayım dedi. Ben doktorun büyük ihtimalle deniz ürünleri tüketmişsiniz. Malum ton balığı gibi işte. Bazı kılıç balığı da böyleymiş. Orkinos da böyleymiş. Yediğiniz zaman bazı değerler yükseliyormuş. Büyük ihtimalle bunların düzenli olarak idrar ve kan tahlilleri alınıyor. O döneme denk gelmiş olabilir. Bu da zehirlendim diye şimdi söylüyor. Gerçekten o efsanevi MİT başkanı imajı yapıyorlardı biliyorsunuz. TikTok Hakan boşuna demiyoruz. Kurtlar Vadisi müzikleriyle falan. O imaj yerle bir. Konuşmalarındaki o ifadeler olsun, işte bu tür yaptığı PR çalışmalarındaki o eksikliğin ortaya çıkması gerçekten hep söylediğimiz bir şey var. 15 Temmuz'da Erdoğan'ın bunları neden mahkemeye Hulusi Akar'la beraber yolladığı her <laughs> gün bir kez daha belli oluyor. Hulusi Akar olsun bu olsun konuştukça batan iki figür. Tabi şimdi Erdoğan'dan sonra aday olunca da diğer adayların da bir şekilde radarına girmiş oluyor. Hakan Fidan epey yıprandı. Kıbrıs konusunda hiç girmedi. Her ne kadar başlığı öyle görseniz de sadece terör örgütü üyelerinin uydurduğu şeyler söylemekle yetindi. Ama hiçbir ayrıntıya giremedi. Somut cevaplar vermedi. Türkiye oraya bir büyükelçi yollamış. 6 ay sonra geri çekmiş. Neden?
Bu hala cevabı aranan bir soru. Yasin Ekrem Serim'den bahsediyorum. Erdoğan'ın kasasını yöneten Maksut Serim'in oğlu Falyalı'nın da iş ortaklarıydı. Hiçbir seriye somut bir cevap vermedi ama zehirlendiğim kısım epey sosyal medyada alay konusu oldu. Hakan Fidan yıpranmaya devam ediyor diyelim. Önemli bir konu. Ukrayna bu hafta genelde hep dış politika konularıyla geçecek önemli gelişmeler olacak. Putin dedi ki Türkiye'de buluşalım. 15 Mayıs'ta Perşembe günü, daha önce Türkiye'de başlamış ama kamete uğramış görüşmeler tekrar başlasın diyerek çağrıda bulundu ve dedi ki Erdoğan'dan da rica edeceğim bunu mümkün kılması için yardımcı olsun. Trump da çok iyi bir fırsat, Zelenski'ye bunu kaçırma dedi. Erdoğan Putin'le görüştü. Erdoğan olaya sıcak baktıklarını ve çok arzu ettiklerini söyledi. Zelenski de geleceğim 15 Mayıs'ta Türkiye'de Putin'i bekleyeceğim dedi. Daha sonra uzun bir açıklama yaparak kendi halkına da seslendi. Bu sefer bahaneler olmaz umarım notuyla paylaştı. Putin'in gelip gelmeyeceği merak ediliyor. Çok büyük ihtimalle gelmeyecek. Daha önce de gelmemişti. Türkiye'de ilk defa Ukrayna ve Rus heyetleri savaş başladığından beri ilk defa Türkiye'de 2022 yılında bir araya gelmişlerdi. O yüzden o görüşmelere atıfta bulunuyor Putin. Yine heyetlerin görüşmesini kastetti çok büyük ihtimalle ama Zelenski Trump'ın da böyle işte bak Ukrayna karşı demesin diye ben Türkiye'de Putin'i bekleyeceğim dedi. Bakalım Putin gelecek mi? Zayıf bir ihtimal. Bu arada Avrupalı liderler Zelenski ile bir araya gelmişlerdi. İşte İngiliz Başbakanı vardı, Fransa, Polonya ve Almanya'yı görüyorsunuz. Şu an ekranda gördüğünüz fotoğrafta da Trump arıyorlar. Trump'la görüşme halindeler. Böyle pozların verildiği bir zirveydi. Bu arada malum Avrupalı liderler Ukrayna'ya trenle geliyorlar. Dönüşte işte bunlar uyuşturucu partisi mi yaptı? Macron'un peçetesinden Ruslar bunlar uyuşturucu içmiş gibi şeyler üfürdüler ama kısa sürede yalanlandı. Önemli bir gelişme de Trump'ın bu salı günü başlayacak olan Körfez Zirvesi ilk yurt dışı seyahati. Daha önce Papa'nın cenazesi için Vatikan'a gitmişti. O hesapta olmayan, hani yurt dışı gezisi denmeyecek bir katılımdı. Genelde Amerikalı başkanları Kanada'ya ilk giderler ama Trump bu geleneği de bozdu. Suudi Arabistan'a gidecek, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde temaslarda bulunacak. Suudi Arabistan'da Suriye lideri El Şara ve Mahmut Abbas, Filistin Cumhurbaşkanı da bir araya devlet başkanıyla bir araya gelmesi planlanıyor. Bununla ilgili kulisler var. Hatta Filistin'le alakalı çok ileri açıklamalar yapacağını. Amerika malum Filistin yönetimini tanıyor ancak bir devlet olarak tanımıyor. Filistin'i devlet olarak tanımayla ilgili bazı şeyler söyleyeceği ifade ediliyor İsrail basınında. Bu arada Çin'le ticaret konusunda Cenevre'de yürütülen görüşmelerde bir sonuca varıldığı, Amerika ile Çin'in anlaştığı konusunda Beyaz Saray'ın bir açıklaması oldu. Trump'ın ülkesinden devam edelim. Rümeysa Öztürk, başörtülü öğrenciyi görüyorsunuz.
Ne zaman? 25 Mart'ta böyle gözaltına alınmıştı maskeli kişiler. Bu Amerika'da Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Birimi ICE denen otoritenin böyle yetkilileri yolunu keserek telefon alarak birazcık haşin davranarak gözaltına almışlardı. Sebep işte üniversitede okuduğu üniversitenin gazetesine yazdığı yazıda işte Filistin'e destek vermek, Hamas destek vermek olarak açıklanmıştı. İşte İsrail soykırımında üniversitenin tanınması ve İsrail ilişkilerin kesilmesini tavsiye eden bir yazıya katkı sağlamıştı. Bundan dolayı gözaltına alınmıştı. Uzun bir süre Boston'dan çok uzak bir yerde tutulmuştu. Kefaletle serbest kaldı Cuma günü. Bu da Boston'a döndükten sonra yapmış olduğu basın toplantısı. Dikkatli konuşuyor. Amerikan demokrasisinin dünyadaki en büyük demokrasi olduğunu ve Amerikan yargı sistemine güvendiğini söyledi. Bu sefer de kızı buradan <laughs> dönmeye başladılar. Destek veren İslamcılar, vay nasıl böyle yaparsın, biz sana işte bir sürü destek verdik. Sen çıkar çıkmaz Amerika'ya tekrar biat ettin diye bu sefer kızı tekrar dövmeye başladılar. Bu arada yerel Demokrat Partili yetkililer de oldukça kendisine destek verdi, görüyorsunuz. Bu Boston'a indikten sonra havaalanında yapmış olduğu basın toplantısı, işte öğrenciler arkadaşların notlarını göndermişler, öğretmenlere notları göndermiş, doktorasına devam etmiş. Üniversiteye döndüğü için oldukça mutluymuş. Bu arada Türkiye'nin konsolosluğu da destek verdi. Boston'a uğurlarken Türkiye'den de diplomatik destek vardı, onu da belirtmiş olalım. Şimdi ikiyüzlüler Rümeysa Öztürk serbest kalınca işte yargı margı güzelliği yapıyorlar. Bir üniversite öğrencisi görüşlerinden dolayı şeye mi alınırmış, gözaltına mı alınırmış, bir sürü şeyler söylüyorlar. AKP'liler mutluluk mesajları atıyor. Kardeşim senin daha geçen gün ülkende kız öğrenciler, kız üniversite öğrencileri yurt dışına neden çıktın, pasaportun var mı diye, Antep'i kastediyorum, gözaltına alındı, tutuklananlar var. Çok büyük psikolojik işkenceye maruz kalanlar oldu. Zaten anne babalarından dolayı mağdurlar. Bir de kendileri mağdur oldular. Bir sürü olaylar yaşandı. Zerre kadar haber yapılmadı. Zerre kadar duyar kasılmadı. Ama Rümeysa Öztürk serbest kalınca işte demokrasiyi hatırlıyorlar. Adalet, işte üniversite öğrencileri, kız öğrencilerin durumu gibi şeyler söylüyorlar. Bu ikiyüzlülüğü de görülmesi lazım. Evet, bugün Bakanlar Kurulu toplantısı var. Ayrıca Erdoğan Danıştay'ın kuruluş yıldönümüne katılıp Türkiye'de yargının ne kadar bağımsız geliştiğini falan anlatacak. Gelişmeleri takip ediyoruz. Bakalım yarın sabah neler olacak. Görüşmek üzere.